on yedi Ağustos sabahına büyük bir korkuyla uyandığımız, tam anlamıyla yüreklerin ağza geldiği, birçok kişinin evladını, kardeşini, annesini, babasını, eşini ve yakınlarını kaybettiği, bazı kişilerin para uğruna insanların canını hiçe saydığı, onlar için insan canının çok ucuz olduğunu öğrendiğimiz, evveliyatı ve sonrası gizem, sır ve kehanetlerle dolu o dehşet sabah on yedi Ağustos. on altı Ağustos'u on yedi Ağustos'a bağlayan gece meydana gelen yedi nokta dört büyüklüğündeki sarsıntı Türkiye tarihinin en büyük ikinci depremi olarak kayıtlara geçti. Kuzey Anadolu fay hattının kırılmasıyla meydana gelen deprem İstanbul, Bolu, Bursa, Eskişehir, Kocaeli, Sakarya ve Yalova'da büyük can ve mal kaybına neden oldu. Ne yazık ki depremden hemen sonra Marmara bölgesinde kesilen elektrikler enkaz altında kalan yakınlarını kurtarmak için çalışan depremzedelerin birer birer umutlarını karartmıştı. Çaresizce bir beton yığının altından gelecek en ufak bir işaret, bir ses yerini zifiri karanlığa bırakmıştı. Enkazın altında kalan binlerce insanı kurtarmak için adeta tek yürek olmuştu Türkiye. Evveliyatı ve sonrasında gizem ve kehanet barındıran bu hüzünlü olaya, bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremine, diğer adıyla on yedi Ağustos depremi kehanetlerine sizlerle göz atalım. Gökyüzünde o gece güneş gibi parlak olan yıldızlar. bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminin yaraları sarılırken depremzedelerle yapılmış röportajlarda haber kanallarının büyük puntolarla başlık attığı bu olay halen bilimsel olarak açıklanmış değil. Depremden hemen sonra Marmara bölgesindeki elektriklerin kesilmesiyle enkazın altında kalan yakınlarını bulmakta zorlanan depremzedeler yıldızların parlamasıyla yakınlarını kurtardıklarını, o geceki yıldızların o karanlık geceyi adeta gündüze çevirdiğini dile getirmişler. Deprem sırasında gözüken nurani duman. O gece depreme dışarıda yakalananların vermiş oldukları röportajlarda şunlardan bahsetmişler. Deprem esnasında bulut diyemeyeceğimiz sise benzer bir duman gördük ve o duman yıkılan büyük binaların üzerinde bir süre durduktan sonra birden gözden kayboldu. Bu olayın en gizemli yanı ise buradan insan sağ çıkamaz dediğimiz binalardan yaralı olarak çıkarılan insanlardı. Çünkü bu bulut o binaların üzerinde durmuştu. Bu ruhani dumanın nedeninin ne olduğu bilinmemekle beraber bu olay depremzedelerin Halen akıllarında kalan büyük bir sırdır. Enkazdan çıkan çocuğun gizemli sözleri. Enkazdan dört gün sonra çıkarılan bir çocuğa su ikram etmişler. Çocuk ise şu sözleri sarf etmiş. Su ve yemek ihtiyacım yok. Yaşlı bir amca bana su da yemek de verdi. Cümlesini duyan yardımseverler çocuğun olayın şokunda olup halüsinasyon gördüklerini düşünseler de enkazdan çıkarılan küçük çocuk müşahede altına alındığında gerçekten de tok ve su ihtiyacının olmadığı öğrenilmiş.
Bu gizemli olay ise bizlere Peygamber Efendimizin hadislerinde zikretmiş olduğu Hızır Aleyhisselam'ı hatırlatıyor.
Hamile bir kadının şehitleri görmesi. O gece hamile bir kadın doğum için eşiyle beraber bir taksiyle hastaneye gidiyorlarmış. Taksi tam Eyüp şehitliğinden geçerken doğum sancıları tutan hamile kadın kafasını sağa ve sola çevirmeye başlamış. İşte tam bu sırada hamile kadının gözü şehitliğe ilişmiş ve hamile kadın gördüğü manzara karşısında dona kalmış. Bütün şehitler kabirlerinden kalkmış, elleri semada hep birlikte dua ediyorlarmış. Bu gizemli olaya şahit olan taksici, hamile kadın ve kocası girdikleri şokun etkisiyle uzun bir süre psikolojik destek aldıklarını belirtmişler.
Bu gizemli olay bizlere Bakara suresi yüz elli dördüncü ayeti tekrardan hatırlatmış oldu. Şehitler ölüler demeyiniz. Onlar diridirler, lakin siz bilemezsiniz.
Aynı saatlerde ise başka bir taksici verdiği röportajda Eyüp şehitliğinde yaşadığı esrarengiz olayı şöyle belirtmiş. Taksinin içerisinde oturmuş müşteri bekliyordum. Gözüm birden caminin duvarına ilişti. Duvarları nurani varlıklar adeta elleriyle tutuyorlardı. İlk önce uykusuz olmama yorsam da bu olayı mezarlardan kalkan şehitleri gördükten sonra ilginç şeylerin olduğunu anlayarak oradan uzaklaştım. Küçük bebeğin enkazdan kundağa sarılı olarak çıkması. Depremden hemen sonra olay yerine ulaşan S T K gönüllülerinin vermiş oldukları röportaj ise şöyledir. Yaklaşık beş katlı bir binanın enkazında kalmış küçük bir bebeği arıyorduk. O hengamenin içinde ne ağlama sesi duyabildik ne de ufak bir iz. Tek bildiğimiz şey ise annesinin bebeğinin üstüne giydirdiği mavi pijamasıydı. Enkazın altında bir emziğe rastladık ve yarım saat sonra ise kundağa sarılı bir bebek bulduk. Aradığımız bebeğin olmadığını düşünerek sahip çıkması maksadıyla o anneye götürdük ve anne ağlayarak bu benim bebeğim demişti. Bizler orada şok olmuştuk. Anneyle beraber biz de ağlamaya başladık. Çünkü ne anne bebeği kundaklara sarmıştı ne de babası ve bebekte bir çizik dahi yoktu. Şüphesiz o sabi bebeği enkaz altında bizim göremediğimiz birileri kundaklara sarmıştı. Sırrı çözülemeyen ateş topu. Ali Kırca'nın yönettiği siyaset meydanında enkazdan kurtarılan bir bayan şunları söylüyordu. O gece ne olduğunu bilmiyorum ama bildiğim bir şey var ki bu depremden farklı bir şeydi. O gün depremden hemen önce Avcılar'da ateş topuna benzer bir ışık gördüm. O an yıldızların kaydığını düşünerek çok da umursamamıştım. Bu röportajdan sonra Türkiye sırrı çözülemeyen ateş topu için adeta ikiye bölünmüştü. Çünkü kimine göre Ruslar bomba patlatmıştı, kimine göre de Yugoslavya'ya atılan bombaların yer kabuğunun dengesini bozması sebebiyle depremin gerçekleştiğini söylüyordu. Hatta bazılarına göre işi P K K bile yapmış olabilirdi.
Nitekim C N N televizyonu Başbakan Bülent Ecevit ile yapmış olduğu bir röportajda depremin arkasında P K K mı var sorusuna sanmıyorum cevabını vermişti. Oysa bu sorunun cevabı doğal olarak depremle P K K'nın ne alakası var, siz ne saçmalıyorsunuz olmalıydı. Bu soruya verilen cevap akıllara P K K'nın deprem oluşturabilme ihtimalinin var olduğunu düşündürdüğü gibi Başbakan Ecevit'in halktan saklamak istediği bilgilerin var olduğu sonucuna da bizleri götürmektedir.
Ve son kehanet ise Emir Sultan Cami müezzinin duyduğu gizemli sesler. Müezzin yatsı namazından sonra caminin ışıklarını kapatır ve tam camiden çıkacakken ışıklar tekrardan açılır. Işıkları tekrar kapatır ve bu olay ardı ardına devam eder. Müezzin ne olup olmadığını anlamaya çalışırken birden bir ses duyar. Bu gece bu mübarek yerde dua bekleyenler var. Işıkları kapatma. Bu gizemli sesi duyan müezzin orada kalp krizi geçirir. Hastanede gözlerini açtığında bunu izah eder ama depremin yaşanacağından habersiz oldukları için tansiyon düşüklüğüne bağlı halüsinasyon görme vakasına benzeterek hastanedeki doktorların hiçbiri müezzinin sözlerine kulak asmaz. O gece sözlerine kulak asılmayan Emir Sultan Cami müezzinini Bursa halkı iki bin on altı yılında kaybetmiştir.
bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi, diğer adıyla on yedi Ağustos depreminde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Evveliyatı ve sonrasında gizem, kehanet ve sır barındıran bu hüzünlü olayın ülke olarak bir daha yaşanmamasını Allah'tan niyaz ediyorum. Sizin de bu depremle alakalı yaşadığınız gizemli olayınız varsa şayet yorumlar kısmında belirtmenizi rica ediyorum. Bu ve bunun gibi gizemli, kehanet barındıran sırlarla kaplı videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bu isteğinizi belirtebilirsiniz. Takipte kalın.